Merhaba arkadaşlar. Kızımın çamaşırları birikmiş, topladık. Şimdi de çamaşır dürüyoruz. Biraz sonra işten gelecek. Birlikte yapacakmışız yemeği bugün. Çamaşır dürmeyi çok severim. Kolay gelsin alırım. Kolay gelsin derseniz sevinirim. Ne yapalım, çalışan annesi olunca böyle. Elimden geleni yapıyorum. Onların canı sağ olsun. Yaşlandım mı böyle. <laughs> Hayırlısı olsun. Çok güzel çamaşır dürerim. Ütülenmiş gibi yaparım. Kendini beğenmeyene de ne denir? <laughs> İnsan, herkes kendini beğenirmiş. Herkes yaptığı işi beğenirmiş. Öyle değil mi?